Evet, 14 Mayıs geldi ve vatandaşlarımız rahat bir şekilde vatandaşlık hukukundan kaynaklanan reylerini kullanıyorlar. Öncelikle Türkiye'mize ve Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Demokrasi güzel bir hak. İnsanlar, milletimiz iradelerini sandığa yansıtıyorlar. İşte bu akşam da Türkiye'miz için milletimizin iradesi ortaya çıkacak ve yönetim kadroları tekrar belirlenmiş olacak. Ben görev alan, vazife alan tüm kamu görevlilerine, yine bu kadar güzel bir şekilde asayişi sağlayan polis ve jandarma teşkilatımıza ve bugün ve yarına kadar görev yapacak seçim kurulunda görevli olan herkese teşekkür ediyorum. Milletimize, Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.